Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili boğa burçları için iki bin yirmi üç yılı kahve falını kapattım. Ee, sevgili boğa burçları çok fazlasıyla e, ilişkilerinde güven arayan insanlar. E, dürüstlüğe çok önem verirsiniz. Hayatınız boyunca güven ararsınız her konuda, işinizle ilgili. O yüzden hani boğa burçları genelde e, maddi konularda da çok e, şey verir, maddi konulara da çok önem verir. Çünkü hani güven duygusu aslında bu hayatta yaşayacaksak güvenilir bir şekilde yaşamam için maddiyatın da olması gerektiğini düşünür. Zevklerine düşkündür. E, bakalım e, yeni yılda neler çıkacak e, falınızda. E, çok fazlasıyla gerçekten güvenirsiniz de ilişkilerinizde. Hani güven aradığınız kadar bir o kadar da karşı tarafa güven veriyorsunuz. Dürüstlük e, gerçekten sizin ilkelerinizden birisi. E, bakalım neler çıkacak dediğim gibi. Bu tarzda bu arada yüzlerce video var kanalımda. E, herhangi bir şey için niyet edip e, çocuklarınız için, sevdikleriniz için onlardan ikili videolarımdan, üçlü videolarımdan birini de izleyebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. E, ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak ve yorumlar yaparak beni destekleyebilirsiniz. Bu arada tüm bildirimleri de açarsanız her gün videolar ekliyorum kanalıma. Onlardan da haberdar olmuş olursunuz. E, ben enerjiye çok inanıyorum. Eğer ki şu anda bu video ile de karşılaştıysanız eğer yeni yılla ilgili e, kesinlikle bir mesaj alacağınızı düşünüyorum. Nasıl derseniz hani böyle hep anlatıyorum ama ilk izleyenler için tekrardan anlatıyorum. Böyle birini çok fazla düşündüğümüzde, bir, bir konuya çok yoğunlaştığımızda o kişiyle ilgili bir haber alırız, o kişiyi çarşıda, pazarda görürüz, o kişi bizi bir anda arar. Eğer ki bu videoda karşınıza çıktıysa işte yeni yılla ilgili kafanızdaki soru işaretleriyle ilgili konularla ilgili bir mesaj alacağınızı inanıyorum, alacağınızı düşünüyorum. E, durup dururken hiçbir şey karşımıza çıkmıyor. Bence hepsinin bir mesajı varmış gibi. E, bakalım karşınıza çıkan bu videoda yeni yılla ilgili neler çıkacak falımızda bakalım sevgili boğa burçlarının hemen açıyorum. Şöyle ben bir çevireyim, sizler de bir görün. Bakın e, içiniz ferah olacak, şöyle bir aydınlık olacak. Bir derdiniz, bir tasanız varsa bile biraz geride bırakacaksınız artık. Yani yeni yıl biraz size yenilikler getirecek. Böyle bir sıkıntıyı, bir derdi geçtiğimiz yılda bırakacaksınız. Böyle siz yeni yıla biraz daha ferah gireceksiniz. E, bir kem göz çıkmış böyle tam e, falın ortasında. E, Bir var ki sizi yıl boyunca izleyebilir. Biraz böyle yaşadıklarınız onu kıskandırabilir, özendirebilir. Sürekli sizi izleyecek. Ondan biraz uzak durmanız gerekebilir. Yaşadıklarınız birini e, hoşuna gitmeyebilir. Bakın böyle çok bariz bir şekilde şurada şey çıkmış. Bir insan var. E, böyle hani Bir, birinin önünde eğilirsiniz ya, hani bu saygıdan eğilmek, hani böyle ya da böyle hani her konuda eğilmek mecazi anlamda saygı göstergesidir. Yani işte tiyatro bittikten sonra hafif bir eğilip e, izleyiciler saygıyla selamlanır. Hani bu bence e, birisi bu sene yaptığınız konularda, yaptığınız işlerde ya herhangi bir konuda ne olursa artık kişiye göre değişir. Böyle saygıyla önünüzde eğilecek. Bu eşiniz, partneriniz, çocuklarınızdan biri, iş hayatından biri olabilir. Böyle birini resmen büyüleyeceksiniz. Çok fazla etkileyeceksiniz. Bu kişi belki de şu anda çok düşündüğünüz, kafa yorduğunuz o kişidir. Hani böyle ona niyet edip hani böyle acaba yeni yılda onunla ilgili ya da işte bizimle ilgili diye düşündüğünüz biri de olabilir. Birini çok fazla etkileyeceksiniz. Bu iş hayatındaysanız eğer ki patronunuz, çalışma arkadaşlarınızdan biri olabilir. İlişkinizde yaşadıklarınızla, ailenizde belki hani böyle e, saygı duyacaklar. Yaptığınız işlerle ilgili böyle e, çok güzel bir gelişmeniz olacak. Bakın e, kafa kafaya vermiş üç kişi var sanki burada. E, bu yıl üç kişiyle böyle özellikle çok fazla bağlarınız artacak. Bu eğer ki bir aileyseniz aile bağlarınızın daha çok artacağı anlamına gelir. Boğa burçları için de gerçekten aile çok önemlidir. Ailesine çok çok değer veren burçlardan, ailesini önem sırasında en önde tutanlardan biridir Boğa burcu. Bu arkadaşlık da olabilir ama böyle üç kişinin en az üç kişi daha fazla da olabilir. Böyle bir kenetlenmesi söz konusu. Ama bir kişi de dışarıda kalacak. Hane içerisinde biri olabilir, biri hani ille dışlanmak gibi değil. Boğa burçları hiç kimseye dışlamaz, öyle bir kalbi yoktur, öyle bir şey olmaz ama hani siz kenetlenirken birisi biraz daha dışarıda kalabilir. Bu arkadaş çevresinde de olabilir. Yani aile içerisinde de kalabilir ama biraz bir konuda kenetlendiniz ama bir kişinin çok fazla, mesela bir konu olur, maddi bir konuyla ilgili kenetlenirsiniz, o sorunu çözersiniz, sağlıkla ilgili olabilir, kötü bir şey olacak diye değil ama onların varlığını çok fazla hissedeceksiniz bu yıl içerisinde. İyi ki ailem var, iyi ki arkadaşlarım var, onların varlığını çok hissediyorum dediğiniz bir yıl olacak. Böyle eksikliklerini görmeyeceksiniz ama bir kişi olacak ki o biraz uzakta kalacak. Hani o, o kadar da bu kenetlenme içerisinde sizin yanınızda olmayabilir. Bakın burada W gibi, U, W V gibi çıkmış, U gibi de. Ama buradan ters bakınca M harfi gibi de çıkmış. Ee, biriyle ilgili e, M olabilir bu, U olabilir. Çok bariz bir haberiniz var. O kişiden böyle e, hızlı bir haber gelecek. Belki yılın başında, isminde veya soy isminde olabilir. Sizin de varsa birinden bir haber alacaksınız hızlı bir şekilde. Temiz bir haber gibi de. Bakın biri var böyle ayakta duruyor. Öbürü de onun ayaklarına çömmüş, böyle hani çömelmiş.
E, ayakların içerisinde. Biri böyle çok hatalı biri, çok yanlış biri. Biri böyle size yalvarırcasına özür dileyecek. Böyle ayaklarınıza kapanırcasına, bu tabii biraz mecazi anlamda belki ama e, biri yanlış yaptıysa size geçtiğimiz yılda böyle hani e, resmen ayaklarınıza kapanırcasına. Hani bazen büyük hatalar yapılır. Gerçekte de vardır belki ayaklarına kapanıp özür dileyenler ama hani bu mecaz anlamda e, ayaklarınıza kapanıp sizden özür dileyecek. Hani böyle ön, eğilip ona şey diyeceksin ya yapma bu kadar artık yapma. Hani çünkü e, bazı şeylerin affı yoktur ya. Hani ayaklarımıza da kapansa, ayaklarımızı da öpse hani bazen dönüş yoktur. Birini çok affetmek istemeyeceksiniz. Ya önümüzdeki bu yıl içerisinde, yeni yıl içerisinde yaptığı herhangi bir konuda çok pişmanlık yaşayacak, ayaklarınıza kapanacak ama e, çok affetmeyeceksiniz. Ya da geçtiğimiz yılda böyle bir birisi sizin canınızı yaktıysa o kişi böyle ayaklarınıza kapanacak. Kesinlikle ona karşı e, yani kalk ayağa ve ne olursa olsun bundan sonrası yok gibi bir tavırda bulunabilirsiniz. Bakalım başka neler çıkmış. Bakın burada bir e, aslan gibi çıkmış şurada bir aslan. Burada arkasına biri, burada da karşısına biri. Bir konuyla ilgili ya ailenizi ya iş hayatında işinizi bir aslan gibi böyle koruyacaksınız. Hani böyle e, resmen aslan kesileceksiniz. Belki boğa kesileceksiniz. Hani tam boğa burçları gibi bir boğa gibi. Birinin karşısında dimdik duracaksınız. Ya bu ilişkiniz olabilir. Bakın arkanızda biri var çünkü. Ya aileden biri ya da iş hayatınızda iş arkadaşlarınızdan biri. Birine öyle bir kafa tutacaksınız ki, öyle bir karşısına çıkıp restte bulunacaksınız ki böyle bir aslan gibi kesileceksiniz. Arkanızdaki kişiyi de koruyacaksınız. Bu yıl böyle biriyle hesaplaşma, karşınızda eğer iş hayatında bir çetin, zor bir şartlar oluşursa o, o konuda kesinlikle sizin dediğiniz olacak. Bir aslan edasıyla çözeceksiniz olayı. Ailesel bir problem varsa onu da çözen kişi siz olacaksınız. Böyle bir güçlenme yılı gibi çıkmış. İnşallah öyle olsun zaten. Ee, ya şöyle bir ikiye ayrıldı. Demin şurada bir şey vardı. Böyle bir konuda e, ikilem yaşıyorsunuz. Hani sanki bu yıl içerisinde de böyle bir ikilemde git, gitgelleriniz olacak. Bir konuyu ya da bir kişiyi çok fazla düşünüyorsunuz. Ee, ve bu kişiyle ilgili ya olumlu mu olumsuz mu düşüneceğinizi bilmiyorsunuz. Bu kişiyle tekrardan yola almak veya almamak mı? Ya da bu işle ilgili bir, bir şey ikilem, ikilemini çok yaşıyorsunuz. Hani böyle sanki yeni yılda da bu ikilem biraz biraz devam edecek. Sizi bir, bir biri yoruyor. Sanki iki bin e, bu e, şey iki bin diyorum. Bu yeni yılda Ee, tekrardan böyle ikileme düşeceksiniz ve böyle yoracak sanki sizi. Biri var. Bence şöyle düşünün. Eğer ki uzun yıllardır tanıdığınız biri ise ve sizi sürekli yoruyorsa, ikileme düşüyorsanız o kişiyle ilgili devam etmeli miyim, etmemeliyim, işte doğru mu yapıyor, yanlış mı, yine mi yalan, yine mi şu soru işaretleri çok oluşturuyor ve bu devam ediyorsa emin olun o ilişki yıpranmıştır, o kişi yanlış kişidir. Çünkü düşünsenize hani insanlar bir kere iki kere hata yapar. Evet, bazen o işleri çözene kadar ikilemde kalırız ama sürekli aynı şeylerle karşılaşıyorsak, artık hani yeni yılda da aynı şeyler yaşanıyorsa bazen bazı kişilerle hayatımızda yollarımızı ayırmamız gerekiyor. İnanın ayrılık bazen arkadaşlıkta, partnerlikte hiç fark etmiyor. İnsanın hani böyle kanının tazelenmesi gibi iyi geliyor insana. Çünkü zaten hep yanlış yaptığı için, hep e, sizi yanılttığı için ya da işte ikileme düşürdüğü için size huzursuz ediyor ve var olan zamanınızdan yiyor. Ama netleşmek güzeldir. Ya doğruysa hayatınızda olsun, yanlışsa da hayatınızdan uzaklaşsın. Öyle düşünün. Çünkü biraz bu konu sizi yoracakmış gibi çıkmış. Bakalım başka neler çıkmış. Ee, bu şurada bir de bir gelinlik çıktı böyle çok bariz bir şekilde. Böyle tertemiz bir gelinlik, uzun böyle e, altı da böyle kocaman bir gelin haberi var. Bu sizin evden, haneden bir gelin çıkabilir. Haneye gelin girebilir. Yani böyle bir e, haneyle ilgili bir gelin var. Kesinlikle. Hani böyle kızınız varsa, torununuz varsa, siz bir bayan olarak izliyorsanız gelin olup gitme durumu ama ya da bir gelin gelecek eve, haneye gibi. Bir düğün, bir e, ferahlık ve gelin geliyor haneye doğru. İnşallah güzel, beklenen, aşkla, huzurla bir evlilik olur. Bakalım. Şurada bir de şöyle yatan bir hasta var. Ama o böyle kafasını kaldırmış ayaklanmaya çalışıyor şu en alt kısımda. Bence bir hastalıkla ilgili de bir iyileşme süreci olacak ama hani böyle ilk altı ay değil de ikinci altı ay ya bir problem yaşanıyor, yaşanacak, sonra da toparlayacak. İlk altı ayda olmayacak ama sanki ikinci altı ayda küçük bir problem de olabilir dediğim gibi. Ama sonra toparlanacak, böyle bir ayağa kalkıyor gibi çıkmış. İnşallah hani Allah hiç kimseye hastalık yaşatmasın ama yaşatırsa da e, dermanı da olsun. E, iki tane de böyle arka arkaya haberiniz var. Mektup haberi gibi ya da bu mahkeme ile ilgili, devlet dairesi ile ilgili iki tane temiz kağıdınız gelecek. Arka arkaya gelecek sanki. Hani böyle birer arayla gibi böyle e, ya davalık konunuzla ilgili güzel temiz iki haber ya işte e, işle ilgili, tapuyla ilgili hani böyle iki arka arkaya ayrı mal mülk de alabilirsiniz. İkisi de o kadar ferah ki belki devlet dairesiyle işiniz olacak, alım satım olacak. İki tane kağıt çok güzel çıkmış. Hani yılın ortası veya sonunda değil ama belki hani onu bilemiyorum. Arka arkaya iki ay gibi çıkmış. İnşallah hani beklediğiniz, istediğiniz şeylere kavuşursunuz. Ee, bakalım başka neler çıkmış. Tabağımıza da bir bakalım.
Bir konuyu çok fazla düşüneceksiniz. Yani böyle bir olaylar, yaşanan olayların tepesinde baş kahramanı gibi olacaksınız. Böyle bir olaylar olacak. İş yeriyle ilgili, haneyle ilgili, ilişkiyle ilgili olabilir. Böyle başrolde de siz varsınız. Sizin ilişkiniz, sizin işiniz. Hani böyle ya da en çok sizi ilgilendiriyor hanede ya da arkadaş ortamında. Bir konu kafanızı bir dönem karıştıracak ama sonra da sizi yaşadığınız şeyler yükseltecek. Hani nasıl derseniz bazen zor ilişkiler karakter olarak bizi güçlendirir, ilişkiye bakış açımızı değiştirir, doğruyu görmemizi sağlar. Bazen zor şartlarda çalışmak ya da herhangi bir şey. Hani yaşadığınız bu zorluk sizi biraz yükseltecek. Doğruyu görmenizi sağlayabilir. Hayatınızdan yanlış insanı çıkartmanıza ya da yanlış giden bir işe artık ben burada çalışmıyorum deyip aslında yaşan, yaşanan olaydan sonra doğru işi bulmak gibi olabilir. Her şerde bir hayır vardır dedikleri olay gibi. Yaşadığınız bir zorluk yıl içerisinde sizi böyle yükseltecek, tepeye oturtacak, daha iyi olacak. Hani e, bazen yaşanan şerre bile e, şükretmek gerekir ya, o, o size şükrettirecek. Hani her ne olursa olsun biraz böyle e, birkaç kişi de var böyle olaylar karışacakmış gibi olup sonra sizin aleyhinize dönecek ve temiz olacak, ferah olacak gibi çıkmış. Ee, bakın böyle şuradan da bakınca böyle bir göz var sanki, bir maske gibi çıktı. Ee, yıl içerisinde böyle kocaman bir maske takmış. Ee, kendini maskelemeye çalışan birinin foyası ortaya çıkacak gibi. Hani böyle yakın çevrenizde, arkadaş ortamında ya da partnerinizle ilgili böyle kafanızda soru işaretleri varsa biraz daha aydınlanacak. Artık gerçek yüzünü göreceksiniz. Ee, bu illa olumsuz anlamda değil ama belki kafanızda soru işaretleri olup böyle flu göremediğiniz bazı şeyler var, merak ettiğiniz, çözemediğiniz. Bu sene içerisinde o kişiyle ilgili sanki böyle biraz maskesi düşecek, gerçek yüzünü göreceksiniz. Dediğim gibi ama her zaman da böyle kötü bir şey olacak anlamına gelmiyor ama bazen hani sakladıkları bir şeyi öğrenmek gibi de olabilir. Bakalım şurada da böyle e, oturmuş bir deve var sanki. Deve de kısmettir. E, bir kısmet de oturmuş, hani böyle e, onu bulmanızı bekliyor. Hani yalnız biriyseniz yakın çevrenizde aslında kısmetiniz olacak biri var. Böyle bir gözlerinizi dört açın ya da bir iş var yapabileceğiniz ya da çalışabileceğiniz. O kısmet sanki böyle etrafınızda oturmuş duruyor. Sizin onu bulmanızı bekliyor sanki. Ee, biraz şey yapın, böyle gözlerinizi daha dört açın. Biraz farkındalıklarınızı artırın. Sanki böyle yakın çevrenizde bir kısmet var. Ee, o da böyle bulmanızı bekleyecek ve bulacakmışsınız gibi. Yani tabakta çıktığına göre biraz belki sonlarına doğru olabilir ama kesinlikle e, bir kısmetiniz de çıkmış.
Bence güzel bir faldı, temiz bir fal. En azından sıkıntı, dert, tasa çıkmamış. Ee, siz yine de e, güzel şeyler dileyin. Güzel dileklerinizin peşinde koşun, hayallerinizin peşinde koşun. Hani sadece düşünmek, olumlama yapmak ya da işte sadece tek başınıza e, olum, olumlu düşüncelerle olumlu şeyleri çağırmaya bırakın. Hani böyle evet olumlu pozitif düşünün ama e, kalkıp harekete de geçin. Yeni yılda yapmak istediğiniz her şey için e, mücadele edin. Ben hep diyorum mesela bir işe başlarsanız altı ay sonra o işte uzmanlaşırsınız. Birçok yol kat etmiş olursunuz. Muhakkak işle ilgili, ilişkiyle ilgili de olabilir. İlişkilerde yapıcı davranırsanız belli bir süre sonra düzeltebilirsiniz. İş anlamında işinizi geliştirebilirsiniz. Eğitim anlamında, diyet ya da spor yapmak. Her şey altı ay sonra bambaşka bir noktaya geliyor. Biraz mücadele, biraz sabır gerekiyor. Ve zaman, yıllar çok hızlı geçiyor. Bence bu yılı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Sizler ki her zaman böyle e, güven aradığınız için e, doğru dürüst de çalışırsınız. Her zaman da böyle e, ilişkinizde de e, emin adımlarla ilerlersiniz. Dediğim gibi o güven duygusundan dolayı hep böyle emin adımlar atarsınız. E, güvenilir adımlar atarsınız. Risk almazsınız çok fazla. E, bu da sizi tabii başarıya götürüyor aslında bir şekilde ilişkilerinizde ve e, iş hayatınızda. Diliyorum ki yeni yılda her ne dilerseniz hepsini gerçekleştirebildiğiniz, çok sağlıklı olduğunuz, sevdiklerinizle birlikte olduğunuz, mutlu, huzurlu, başarılarla dolu, aşkla dolu bir yıl olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.